Oldu, sen pardon, var ya, pardon, pardon. sen çok terbiyesiz, pardon. yo, yo, ahlaksız, hayır, hayır. namussuz, hayır, karaktersiz hayır. karaktersiz. Hayır, hayır, hayır. Bak, ben Ersoy'da değil. Aynen öylesin sen. Ben bir şey söyleyeyim. Tamam, Bak, tek bir şey söylüyorum. Ersoy'da değil, dua et. Bak, fazla bir şey konuşmuyorum hayır, sana ben. Ama istiyorsan bunların kelimelerini bir daha sen eğer... Ha dua duaydı. Çok özür dilerim sevgili izleyiciler. Bak bu kelimeler bana kullanılmaz. Ben ben benim olduğum yerde Fethullah Gülen'e ben hakaret Fethullah Gülene edilmesine ben evet eleştirdim, evet hakaret Hayır hayal. hayır hayır. Benim olduğum yerde de Erdoğan'a hakaret edilemez bu kadar. Tamam, Erdoğan, Var mı başka bir şey? Hakaret eden falan yok Erdoğan'a. O zaman buyurun. Aa, hiç, tabii, buyurun. Tabii tabii tabi, tabii. Sen dediğin için gitmiyorum. Ben kendim gidiyorum. Tamam. Ya siz istersen dışarıda bekleyin. siz. Ayrıca özellikle bir daha beni programa kiminle çağırdıysan onlarla çıkarım. Hayır lütfen hiç yani hiçbir şekilde. Siz bir daha gerek yok. Aa, Bu, ben bir daha benim, üzerimden, evleni, benim üzerimden benim üzerimden Fethullah Gülen'e hayır siz olmasaydınız yani. da ben vallahi billahi yine eleştirecektim Sizin, ama siz yani. Gülen'in avukatı zannediyorsunuz kendinizi hayır, kapı ben odasın. avukatı olsam yok. burada sana karşılık veririm. Ben Buyur, bırakıp gidiyorum. Buyurun veremezsin. Hiçbir cevap veremezsin bana. Vermeme gerek yok. Veremezsin. E, çap yok ki. Nasıl vereceksin? Hayır sana hayır, hayır sağ ol. Böyle devam etmeyelim. Benimle tartışamazsın çünkü ben hakaret etmedim, eleştirdim ama sen Hoca Efendi'nin eleştirildiği bir yerde duramazsın. Ona izin vermediler sana. Peki. Ben, e, ben mümkünse sözlerime devam edeyim. Ben istedim. özür dilerim. şey yani Fethullah Gülen'den söz ettiğini ben anlamamıştım ama Nuh Bey öyle bir şey yaptı. Hayır, Nuh Bey zannettiğimiz kadarıyla, bizim anladığımız kadarıyla e, cemaate yakın olduğundan dolayı belli maddi manevi eğer gel gelirler varsa Gecenin birinde birisi isim işte, vermeden bile, gecenin birinde ben isim vermedim, isim de vermeyi biliyorum. Burada e, isimle kendisi çok eleştiriliyor. E, ben emekli bir vaizim bir cemaatin e, hocan, e, bir e, cemaatin büyüğü tamam, dedim. Başka onu hiç hakaret olarak, bir şey yok. Onu hakaret olarak Hayır, olarak Türkiye'de de Türkiye'de, tamam, ama ona, Türkiye'de baştan söyleyin insan. Ama konmamış bir 5816 var. Bir şey söyleyeceğim. Türkiye'de bir şey bir sor, tek bir şey Türkiye gibi. eleştiremezsin. Tamam. Bir de Fethullah Güney eleştiremezsin. Bu bir de facto, bu bir realite olarak Türkiye'nin gündemi de böyle duruyor. Eleştiren ne olur? analizmerkezi.com'a hiç kimse Peki. reklam veremez. Televizyon Peki, kanalı Peki, şey veremez, ihaleye giremezsin, o bir, olmaz, şey olamaz. bir şey söyleyebilir miyim? Ben bunu tanımıyorsam, Fatih, bir şey ben bunu tanımıyorsam... Bunu sen ama hakaret... Bu hakaret anlamında söylemediğini yani ya sonuçta ben Allah aşkına kafire hakaret etmiyorum. Hiç kimse hakaret etmiyorum. Çünkü Danilo şu anda, 15 seneden beri söz şu anda bizi gibi. hizmetten bizi bizi hizmet hareketinden gönüllülerden izleyen, sempatiyle bakan bir kimseyi bir, eleştirmemek milyonlarca o kimseye en büyük kötülüktür. Hem tamam, hadisen malide tamam, var. Bir şey, bir şey hem Hoca Efendi'nin sözü doğru. Şey, şey hizmet hareketinden bizi izleyen milyonlarca sana seni de e, sempatiyle izleyen milyonlarca insan vardır. Onları da kırmış olabileceğini Bu, e, bu, bu değil niye ersoy dedi? Neden bu ülkede Fethullah Gülen'e en fazla eleştiri olduğunda ...bizi milyonlar izliyor aman kırmayalım der Hayır eleştiremiyoruz farkında hayır, mısın? Eleştir. bak senelerdir ülkede eleştiriliyor. Eleştir bir şey Mavi Marmara'da Erdoğan arkada yani şehit değildir dedi. Orada sorulması lazım dedi. Eleştirilemiyor. Ekranlarda bu isim eleştirilemiyorsa ben de eleştireyim de aman parlayayım aman Fatih Tenzenbay nasıl eleştirir böyle bir şey peşine değilim. Ben şuna sinir oluyorum. Ben buna etik bulmuyorum diyorum ki kötü günde ee, dost dostu, başka bir dostla haber gönderir, eleştirir, mektup gönderir, eleştirir. Ee, belli bir mahremiyet içerisinde devam eder bu. Değil ki e, böyle bir günde Kuzey Irak'taki bir tane gazeteye röportaj röportaj vererek eleştirmeyi. Peki. Ben bunu söyleyemez Peki. miyim?